Onlar meyve ve sebze kurutma fırını bizlere sunmuşlardı. Ben de şu an kurumuş sebzeler, meyvelere bir bakayım dedim. Ama onlar kırmızı odada. Hadi kırmızı odaya gidelim.
Hoş geldiniz
Hoş
Hoş
Kubilay Bey,
bulduk.
bulduk.
Deniz Hanım. İzmirlerden geldiniz.
Aynen.
Sizin projenizi jüri üyeleri çok beğenmişti. Geçen sefer hatırlıyorum.
Evet.
Bu sefer onları herhalde çok ikna etmek için uğraşmayacaksınızdır ama kendi dalında yine uzman bir jüri üyemiz var.
Tamam.
Evet.
Onu bakalım ikna edebilecek misiniz?
İnşallah.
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 Peki iddialı mıyız?
Oldukça.
Devam tabii.
İddialıyız.
Oldukça.
Peki o zaman ben size başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Hindistan cevizlerinden bana ayırmayı unutmayın. <laughs> Çok güzeldi gerçekten o kurutmalar.
Teşekkür. <laughs> Tamam.
Burada tüm ekip yedik.
Tamam.
Efendim size bol
Tamam.
Tamam, tamam.
Çok teşekkür
şans diliyorum ve sizi uğurluyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
ederiz.
Kuru sebzeler görüyorum burada. Kuru meyvelerimiz de jürimizin önündeydi. Duruyorsa hala bilmiyorum. <laughs> Biz yerleştirirken yarısı gitti.
Bizim projemiz geri dönüşüm için meyve ve sebzelerin kurutularak ekonomiye yeniden kazandırılması ile ilgili.
Hoş geldiniz Kubilay Bey, Deniz Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bakıyorum bu sefer anladınız burada çok yeniyor bunlar. <laughs> Biraz bol gelmiş.
Biraz.
Sizin konunuzla da ilgili yine çok özel bir jüri üyemiz var. Kendisi Arzum Ticaret, Ticari Pazarlama Müdürü ve Endüstri Mühendisi Gülcan İzmir. Hoş geldiniz Gülcan Hanım.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Merhaba.
Evet, ne oldu o günden bugüne, proje gelişti mi? Daha çok mu şey kuruttuk? Bakıyorum yeni ürünler de var.
Evet.
Tabii, tabii. Mesela kiviyi daha önceden de denemiştik. Tekrar denedik ve başarılı olduk. Rengini hiç kaybetmedi. Muz öylesine.
Evet, bunları jüriye zaten götüreceksiniz.
Çilek.
Buyurun, siz dinliyorlar.
Anlatacağız, evet.
Buyurun.
Merhabalar. Biz bugün sizlere geçen programdan bu yana neler yaptık, ne gibi gelişmeler kaydettik onları anlatmak istiyoruz.
Ben de tad olarak test ediyorum.
Sizlere
<laughs> Buyurun.
sizlere yeniden <laughs> meyve sunumlarımız olacak.
Biz ne zaman test edeceğiz?
Götüreyim mi?
İstersen verelim ilk önce Denizciğim.
Ya verelim de Leyla Hanım yani
Verelim, şeker düşmesin orada.
Şekeri düştü.
Bakıp bakıp şeker düşmesin.
dikkat oluşturuyor.
Dikkati düşüyor yemeyince dermişiz.
O da o zaman.
Şöyle ben uzatayım.
Uuu, tabaklar da değişmiş.
Çikolatalarımız da var bu sefer.
Ay öldürdün bizi ya. Çikolata olur mu? Aşk olsun. Aman Allah.
Bakalım normal kurutmadan farklı mı? Nasıl bir kurutma sistemi var? Buyurun, sizi dinliyorlar.
Biz yeniden meyvelerimizden ikram ediyoruz. Fakat geçen programda bize piyasadaki satılanlardan da getirmemizi söylemiştiniz kıyas yapmak için. Onlardan da var tabakta. Bir de
Nereden anlayacağız?
Kötü olanlar diğerleri.
diğer çikolataların diğer tarafında duruyor.
O kadar kötüler mi öbürleri?
Yok, yok, yok.
Yok yok, çikolataların diğer tarafında duruyor onlar.
Estağfurullah.
Ha, şu şekerli gibi.
Şekerli gibi olanlar.
Hatta şekerli herhalde bu, değil mi?
Evet, evet.
Evet, evet.
Tadını kaybettiği için mi böyle yapıyorlar?
Şekerlenmiş bunlar.
Yani bir
Onları ben yiyemem.
aradaki farkı görmeniz açısından.
Görüntü.
Görüntü, tat.
Lezzet bakımından da farklılıkları var çünkü.
Sizinkilerin tipleri daha bozuk ama çok daha güven verici duruyor.
Evet.
Doğal olarak onlar, yani biz bir
Yani kesinlikle
Aynen.
şekillendirme falan yapmadığımız için olduğu gibi makineden kuru şekilde istediği gibi çıkan bir ürünler.
doğrayıp kurutuyoruz. Hiçbir şekilde şeker veya herhangi bir katkı maddesi kullanmıyoruz.
Aynen öyle.
Bu sizin teknolojiniz sayesinde böyle oluyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hayır hayır. Öbürüne şeker meker ekliyorlar yani. Hayır ama
Evet,
Şimdi
ihtiyacı hissediyor kurutma.
bizimkinde yok.
kurutmada bir de şu da var. Yani bazı ürünlerde renk değiştirme vesaire falan olayları olduğu için özellikle zaten bakarsanız o muzda ve şeyde
Çikolatadan denediniz mi?
elmada özellikle bazı renklerde değişiklikler falan yapılabiliyor.
Satış başladı mı?
Şimdi satışla alakalı biz kurutmadaki ürünlerimiz hep bunlar bizim kendi denediğimiz ürünlerimiz.
Tamam, satış başladı mı?
Satış fırınlarla ilgili ciddi olarak bir çalışmalarımız var diyeyim daha doğrusu.
Talep var.
Yani o da şundan kaynaklı. Özellikle bölgesel ve zamansal diyeyim ürünlerin yetişme ve çok çok yani
Programdan sonra ilgilenenler oldu mu?
Hı hı.
bu ilgi ve alaka için zaten arayanlar ve soranlar ve izleyenler için ilk önce çok teşekkür etmek istiyorum herkese.
Ne gibi?
Bizi Afrika'dan bazı ürünler kurutulmak için bir çalışmalar üzerinde de çalışıyoruz. Yani sırf Türkiye olarak değil, şeyde de Afrika'da da, çünkü o taraflarda da biliyorsunuz doğal tropik meyveler vesaireler çok revaçta olduğu için böyle bir çalışmayı oralarda da böyle bir düşünülen bir
Tropik meyveler.
Onlar mı sizi buldu, siz mi onları buldu?
görüşmelerimiz var.
Onlar buldu.
Onlar bize döndüler bununla ilgili olarak.
Yani bir fikrim mi var, Afrika'dan bile izleniyor mu?
Afrika'dan demeyelim de Türkiye,
Tabii benim için
Türk
Afrika,
izliyorlar.
firması. <laughs>
Ben gelene kadar Afrika'dan kimse izlemiyordu. Ben geldim de Afrika'dan izliyorlar, <laughs> düşünün yani.
ama şunu söyleyebilirim yani bizim paylaştığımız bölümü diyeyim daha doğrusu Amerika'dan, Suudi Arabistan'dan, Kazakistan'dan izlenmişiz.
Kazakistan, Kazakistan'dan.
Onları biliyorum. Hollanda'dan. Bunlar izlenmişiz. Bunları biliyorum.
En sonunda global ünlü olduk.
Teşekkür ediyorum. Evet, evet. <laughs>
Bu analistik şeylerinden incelediğimiz zaman diğer başka ülkelerden de izlediğimizi gördük.
Gülcan, bu tür makinalar piyasada var değil mi? Duyduğumuz kurutma makineleri.
Var aslında, evet, ben küçük ev aletleri sektöründeyim. Hani 7 yıllık deneyime dayanaraktan da evet piyasada var, Uzak Doğu'da ve Avrupa'da çok aslında yaygın olarak evlerde de kullanılıyor.
Evet.
Biz de bir ara Türkiye pazarını araştırdık bu konuyla ilgili. Acaba bizde kullanım, tüketim ne durumdadır diye. Türk halkı olarak herhalde doğal meyve ve sebze tüketimini daha fazla seviyoruz. Onun dışında da ya da köylerden bir şekilde büyük şehirlere getiriyorlar kurutulmuş meyve ve sebzeyi. Hani evlerde çok fazla bir kullanım yok açıkçası. Belki de ya da marketlerden aldığımız hani meyve ve sebze zaten çok doğal değil ya da taze değil. Uzun süre bekliyor. Hani bunu zahmet edip de çok fazla kurutma işlemini evde tercih etmiyoruz. Ama nedir? Kurutulmuş meyveler özellikle çok fazla Moda haline, popüler hale geldi. Ara öğün olarak ya da atıştırmalık olarak sağlıklı öğün şeklinde tercih edilir hale geldi. Sonuçta tercih edilmeye de devam edilecek.
Makinenin satışıyla ilgili nasıl bir iş modeli geliştirdiniz?
Şimdi biz bunları modüler yaptık. Şimdi ilk zaten sandviç panellerden bir fırınlarımız vardı. Şimdi bunları gıdaya dayanıklı ve standartlarına uygun olarak bunları kroma çevirdik. Ve bunların hepsi bir modüler olarak sistemlerde çalıştırıyoruz. Yani isterse bunu 200 kiloluk bir ürün, onun yanına monte edilebilerek atıyorum bunu 3 tonlara 5 tonlara kadar çıkarma şansımız var.
Bu makinenin özelliği neydi? Daha bir enerji tasarrufu ile mi kurutuyor?
Şimdi makineden tekrar şöyle bir kısaca bahsedeyim. Makinede bizim güneşten aldığımız sıcak havalarımızı, sıcak havayı diyeyim daha doğrusu, güneş kolektörlerinden sıcak havayı geçirip fırına veriyoruz. Gündüz zaten şeyle kullanmıyoruz. Yani başka bir enerji kullanmıyoruz. Güneşten aldığımız sıcak havayı olduğu gibi fırının içerisine derecelerinde bu klepelerle ayarlama yaparak, yani atıyorum 70 derece, 50 derece hangi ürün hangi derecelerde kuruyacaksa ona göre bir çalışma yapıyoruz. Gece de bu nemin devam etmesi, yani nemin sonlandırmak amacıyla kurutmanın devam etmesi için şu benim daha doğrusu fırınlarda kullandığım ve faydalı model belgesinin müracaatını yaptığım, şu anda beklediğim fırınlardaki şu ısıtıcılardan kullanıyorum.
Yani olay budur. Sizin çünkü
Isıtıcılarda budur.
Fırınların içinde.
meyve sebze kurutma makineleri var.
Aynen. Aynen.
Ama şu olay şudur. Şu elinizde
Hem
İçi bununla kap.
tuttuğunuz.
güneş hem bir de gece de elektrik dediğimiz bu. Bununla kullanıyoruz. Şimdi bunu fırının içerisine komple döşediğimiz zaman içerisinde her noktasından homojen sıcaklık veriyor çünkü. O da bizim ürünlerimizdeki hem rengin ve atıyorum kokusunun lezzetinin daha dayanıklı ve kalmasındaki şeylerinden bir tanesi, unsurlardan bir tanesi de bu.
Bir şey soracağım.
Buyurun.
Şimdi bu sizin faydalı modele başvurduğunuz ürün aslında yerden ısıtma için, yerden ısıtma için Almanya'da ilk başlamış, Türkiye'de satılmaya başlayan bir ürün.
Hı hı. Kesinlikle. Aynen.
Siz bunu yani nasıl patentleyebilirsiniz ki?
Aynen. Şimdi patent derken şöyle söyleyeyim. Bu fırında biz faydalı model belgesi olarak.
Ha, tamam olabilir. Çünkü bu
Yok, bu değil.
Yok yok yok, bunda değil.
artık
Fırının içi, fırın olarak.
Bunda değil.
patentleyebileceğiniz bir şey yok yani orada.
Yok yok yok, bunda değil.
Buna verilmiş zaten.
Bunda hatta şöyle söyleyeyim. Biz bunları küçük ev aletleri içinde, çünkü çok bize talep gelmeye başladı. Neden bunu evlere yapmıyorsunuz diye. Biz bununla ilgili de bazı çalışmalar yaptık ve minimize etmeye çalışıyoruz şu an onları. Ama rakamlar tabii bizim kendi yaptığımız şeylerle maliyetler biraz yüksek çıkıyor ister istemez.
Siz bu araştırmayı ne zaman yapmıştınız?
Onun için
Bu pazar.
Biz iki sene kadar oldu çünkü burada çok popüler olmasa da Uzak Doğu'da çok sayıda fazla makine var ve tüketim de çok fazla. Bizden daha fazla kuru.
şimdi onların çoğu elektrik olarak sarfiyatları çok yüksek Enerji sarfiyatları çok yüksek bir enerji. Şu görmüş olduğunuz şu fırında üründe 240 watt elektrik çekiyor. Yani bu bir fırının içerisine atıyorum
Metrekarede mi? Yani 240 wattı kaç? Onlar da biliyorsunuz.
metrekarede, metre tülde, özür dilerim, metre tülde.
Ha
Metre tülünde 240 watt çekiyor.
metre tül diyorsanız
1'e 80'likleri var, 1'e 50'likleri var.
genişliğini söyleyin. Tamam.
Onlar da ama 50'liklerde metrekarede, diğerlerinde metre tülünde wattajları diyeyim. Yani bir fırının içerisinde biz küçük bir minimize yaptığımız bir fırının içerisinde aşağı yukarı 150 wattlık bir şeyle, ısıtıcıyla yaptık. Öyle söyleyeyim.
Çok mantıklı.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet. Arzum Ticari Pazarlama Müdürü ve Endüstri Mühendisi Sayın Gülcan İzmir'e de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.